Bu güzel mekanda rant değil hayat temasıyla birinci İzmir Ekoloji Buluşmalarını düzenleyen ve bizi bir araya getiren başta Nazik Hanım olmak üzere Kent Konseyi'ne çok teşekkür ediyorum. Biz büyüdük ve kirlendi dünya diye bir şarkı sözümüz var. Evet, biz büyüdük, çoğaldık, bu küçücük dünyamız bize yetmemeye başladı. Kaynakları hızla tükettik. Ondan sonra savaşmaya başladık. Savaşırken nükleeri keşfettik. Önce silah olarak kullandık. Sonra enerji üretiminde kullanmaya başladık. Enerji üretirken bunun atıkları da ortaya çıktı. Bu atıklarla birlikte bir çevre mücadelesi de doğdu. Bütün dünyada buna karşı bir çevre mücadelesi yükselirken biz de nükleer atık olmadığı için bu mücadelede biz olmadık. Bununla birlikte yeni yeni öğreniyorum ki bu atıkları istemeyen insanlar kendi ülkelerinden bunu def etmek için uğraşırken bunun bir de uluslararası mafyasının türediğini öğrendik. Bugün ülkenin gündemini takip ettiğimizde bu uluslararası mafyayla birlikte bizim gündemimizle birlikte birleştirdiğimizde tehlikenin nerelere vardığını çok iyi görüyoruz. Türkiye'nin bilinen ilk nükleer atığı ilçemde. iki bin yedi yılında tespit ediliyor. iki bin yedi yılından bugüne kadar Çevre Mühendisleri ve Elektrik Mühendisleri Odası başta olmak üzere T M O P, İzmir Tabip Odası, İzmir Barosu, bireysel avukatlar, bilim adamları, Nükleer Karşıtı Platform, Ege Çevre Platformu, Yaşam Alanları Platformu gibi birçok kurum, birçok oda, birçok insan bu mücadeleye destek veriyor. Ben öncelikle iki bin yediden bu yana bu mücadeleye destek vermiş olan herkese ilçem adına çok teşekkür ediyorum. Tehlike çok büyük. Yeni yeni öğrendiğim şeylerle bu mücadeleyi yükseltmek istiyorum ben de. Ben de bir yerel yönetici olarak topraklarıma sahip çıkıyorum. Bu Gaziemir'in sorunu değil. Bu İzmir'in sorunu değil. Bu ülkemizin sorunu. Burasının çok acil temizlenmesi gerekiyor. Ama ben iki yıldır belediye başkanıyım. Bu mücadeleye katıldığım süreçten itibaren görüyorum ki bir adım mesafe alamadık. iki bin yediden olduğu gibi. Ben pozitif bir dil kullanmaya başlamıştım ama geldiğimiz noktada o dilin de hiçbir şeye yaramadığını şu anda görüyorum. Dolayısıyla orada bir mücadele başlattık. Bugünkü mücadeleye destek veren bütün kurumlarla birlikte alanımızın temizlenmesini istiyoruz. Burasını temizleyemeyen bir devletin nükleer enerji üretiminde ülkemizde kuracağı santrallarla geleceğimiz noktayı ben düşünemiyorum bile. Dolayısıyla ben fazla uzun konuşmayacağım. Bir komisyon kurulmasını talep ediyorum. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer öncülüğünde yerel yöneticilerden, bilim adamlardan, hukukçulardan oluşan bir komisyon kurulmasını ve bu komisyonla nükleer atıklarla ilgili bugüne kadar yapılmış mücadelelerle ilgili bir arşiv oluşturulmasını, raporlar oluşturulmasını ve bundan sonra ne yapılacağına dair mücadelenin örgütleneceği bir komisyon kurulmasını ve bu komisyonla birlikte mücadeleyi sürdürmeyi ve orayı temizlemeyi istiyorum. Rant değil hayat. Evet, rant uğruna gelmiş. Belki üste para verilerek bu atıklar ülkemize sokulmuş. Çünkü bu mafya yöneticilere rüşvetler verip bunları ülkelere sokuyorlar. Bizim ülkemize nasıl geldiği belli değil. Bütün her şey biliniyor. Raporlarla bilim adamları, devletin T A E K'i, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun tespit ettiği, herkesin her şeyi bildiği bir şeyle karşı karşıyayız. Ama temizlenmeyle ilgili adım atılmıyor. Ben bugüne kadar bu mücadeleye destek vermiş olan herkese çok teşekkür ediyorum. Oranın temizleninceye kadar, sonuna kadar bu mücadeleyi sürdüreceğim. Sözlerime son vermeden önce dört nala uzak Asya'dan gelip Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim diyen Türk dilinin büyük şairi Nazım Hikmet'i saygıyla anıyorum. Evet, bu memleket bizim. Teşekkür ediyorum.